Bugün Niğde ili Akçaören beldesinde Yorulmazlar Tarım ve Hayvancılığa konuk olduk. Ee, işletme ortaklarından Nuri Soylu Bey ile beraberiz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, işletmemiz üç yıllık bir işletme. Kurulduğu günden bu yana Proyem ürünlerini tercih ediyorlar. İşletmedeki bütün gruplar bizim yemlerimizle besleniyor. Biz bugün size e, işletmenin e, geleceği diyelim, damızlık materyali diyelim, dişi buzağlarınızdan e, biraz bahsedin bize. Nasıl besliyorsunuz? Düvelik dönemine nasıl getiriyorsunuz? Ve e, kaç aylık yaşta bu hayvanları tohumluyorsunuz?
Dişi, dişi buzağlarımız doğumdan üç aya kadar vira buzağıyla başlıyoruz. üç aydan altı aya kadar serbest olarak tutku, o da buzağı yemi.
Evet.
Onunla devam ediyoruz. altı aydan sonra düve, düve yemine geçiyoruz. on dört ay, on beş ay civarında tohumlama yapıyoruz. Tohumlama yaptıktan son bir ayına kalana son altmışa geçiyoruz. Doğumumuzda, düvelerimizin boyunda, tüyünde herhangi bir sıkıntı yok. Güzel yani, memnunuz.
Evet, yani altı aylıktan itibaren düve rasyonuna geçiyorsunuz.
Evet.
Şöyle bir açıklama yapalım orada. İlk altı aya kadar buzağlarımızı sınırsız serbest besliyoruz.
Serbest besliyoruz.
Ad libitum dediğimiz serbest besleme yapıyoruz ki iyi bir boylanma, kemik gelişimi sağlasınlar.
Evet.
altı aydan sonra bizim altı on iki ay, on iki on sekiz ay ve on sekiz yirmi iki gibi düve rasyonlarımız var.
Evet.
Düzenli olarak bunları da güncelliyoruz. Düve rasyonlarımızla yirmi iki ayla yirmi üç ayla geldiğinde doğumuna son bir ay kala yine son altmış yemiyle beslenen kuru grubumuzun içerisine bu düveleri de dahil ediyorsunuz.
Evet.
Peki düve doğumlarınızda herhangi bir sıkıntı var mı? Aşırı yağlanma var mı? Doğumlarda kaybınız nasıl? Ne durumda?
Öyle bir cana değer firemiz olmuyor.
Bizi işletmeye konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Bereketli olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.